Bırakalım aşkı bir tarafa. Yüreğimizi yordu fazlasıyla. Hadi aşkı bırakalım bir tarafa. İşi gücü bırakıp, aşkı da yanına katıp, kapıları kapatıp, çoluğumuzu çocuğumuzu da alıp uzanalım şöyle yemyeşil doğaya. Hüzün denizinde yüzüyordum dün. Yüzüm biraz gülsün artık istiyorum bugün. Koşup oynayalım çocuklar gibi, biraz neşe doldursun yüreğimizi. Saklambaç, kovalamaca oynayalım, İp atlamayı da unutmayalım. Ha, bir de yakar top vardı, sahi hatırladım. Geçip gidiyor durduğu yok zamanın. Kıymetini bilmek gerek yaşanan her an. Ömür kısa, değmez bir kıza demiş zamanında usta. Şartlar uygun olsaydı değerdi belki de ama geçirmemek lazım şu kısa ömrü ahla vahla. Yaşam bir film şeridi değil geriye sarmaya. İyi değerlendirmek lazım şu anda. Şiir, yorum, fon videosu, gitar, Perihan Metin. Şarkı, Sevemez Kimse Seni, beste, Suat Sayın. Dinlediğiniz için teşekkürler. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle mutlu günler, sevgiler. Hoşça kalın, sevgiyle ve dostlukla kalın.